Boşalt. Kaydediyor mu? Evet. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık, yüzünü çekmiyorum, şey yapmayın. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet. Annesindeki çıktı mı? Babasındaki yalancı. Yalancı. Çık çık çık. Daha etrafını bildiği yok. Çık. Çık.
Hayır.
Boşalt.
Hayır.
Şuradan çekse ya.
Hayır.
Şöyle tut beni, çekme. Bir yere daha yapacağım ben bunu.
Hayır.
Çık.
Hayır. Aa, tamam, tamam, tamam çıkacağım. Tamam.
He? Çıkıyor mu çıkmıyor mu hadi.
Tamam çıkacağım, tamam, tamam.
Heh.
<laughs> Tamam çıkacağım dedim, tamam çok acıyor, tamam bırak.
Tamam, tut öyle. Çıkacaksın, çıkacaksın.
Çıkacağım tamam.
He?
Tamam çıkacağım, tamam çıkacağım, tamam acıyor, tamam bilmiyorum.
Sen cin misin? Cin misin, şeytan mısın?
Onu bilmiyorum ama çıkacağım, tamam çıkacağım, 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 yapma tamam.
He. Yapacağım artık, tamam.
Yapma.
Bitti, bitti.
Yapma çok acıyor, yapma.
Ee, bu bedene girerken düşünseydin.
Yapma.
Peçeteler alabilir miyim?
Yapma çıkayım, yapma da gideyim, yapma acıyor.
Çık öyleyse nereden çıkacaksın?
Aa, bilmiyorum, bilmiyorum.
Elden mi ayaktan mı? Heh, çorabını giyebilirsin.
Peçete isteyebilir peçete bitti.
Ha?
Peçete bitti. İçeride varsa alıversin.
Bilmiyorum.
Tamam. Abla bir içeriden peçete alıverelim. Çıkış yap çabuk. Bismillah. Bismillah.
Giray bir de su getir bana bu.
Bismillah. Bismillah. Temiz bir bardak alalım. Heh. Çıkış yap. Duydun mu? Duydun mu? Çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Aa, çıkacağım.
Hadi.
Tamam tamam çıkacağım.
Bismillah.
<laughs> Tamam tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber kebira.
Tamam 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 tamam.
Bismillahirrahmanirrahim Ekber kebira. Evet. Eğer bu hacamat yerinden çıkmazsan ölürsün. Duydun mu? Evet. Evet. Kafayı da boşalt. Beynini de boşalt. Çık. Bu adamı terk et. Bu genci terk et. Kenardan geçer. Çık. Çık boşalt. Boşalt, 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 boşalt. Boşalt, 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 boşalt. Hacamat yerinde yaralandın mı?
Acıyor.
Acıyor. Çıkış yapmazsan ölürsün. Çıkış yapmazsan ölürsün. Çıkış yapmazsan ölürsün.
Aa, çıkamıyorum, nasıl çıkacağım var orada?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Toparla kendini, bedenini. Bismillahirrahmanirrahim. Eynema tekunu yehdi bikumullahu cemia. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Eynema tekunu yehdi bikumullahu cemia. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Eynema tekunu yehdi bikumullahu cemia. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala buyuruyor ki her nerede olursanız olun, Allah hepinizi bir araya toplayacaktır. Ey bu bedendeki toparlan, hacamat yapılan bölgeye doğru gel ve buradan çıkış yap. Bedenini toparla ve buradan çık. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Çıkış yap çabuk. Çabuk buraya doğru gel.
Nasıl geleceğim bilmiyorum.
Çabuk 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 çabuk. Gözlerden aşağı in. Çabuk çabuk çabuk. Bedeninin bir bölümü burada değil mi? He?
Burada!
Çık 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 çık.
Burada, burada.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk boşalt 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 boşalt. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Boşalt, ağızdan çık, çabuk. Çabuk ağızdan çık, çık. Ağızdan çık, çık boşalt. Boşalt ağızdan. Boşalt. Çık hemen. Boşalt. Çık. Bir balgam bir kusmuk olarak çık. Çık. Çık, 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 çık. Çabuk. Boşalt. Ağızdan çık. Ağızdan çık, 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 çık. Boşalt. Boşalt. Kafayı boşalt, ağza doğru git. Toplan, çık git. Çabuk, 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 çabuk. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi narun fahtergat, fi narun fahtergat, fi narun, fi narun, fi narun, fi narun, fi narun, fi narun. Fi narun, fi narun, fi narun, fi narun, fi narun. Evet, bedenin sahibi nasılsın?
İyiyim.
Rahatladın mı? Yoruldun?
Yoruldum.
Çıktığını hissettin mi?
Evet.
Allah şifa versin inşallah. Amin.